Ölüm. Herkes için son durak değil mi? Kalp durur, nefes kesilir ve dünya ile bağ kopar. Tıbbın bittiği, akılların sustuğu yerdir orası ama durun. Size bugün öyle bir olay anlatacağım ki bildiğiniz bütün kuralları unutacaksınız. Kılıç darbeleriyle şehit düşmüş, ruhunu teslim etmiş, üzeri örtülmüş bir adamın yeniden nefes aldığını, konuştuğunu ve aramızda dolaştığını söylesem? Onun adı Nevfel. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem aşığı, cennet sevdalısı bir genç. O, savaşa giderken öyle bir dua etti ki, yer gök titredi. Allah onun duasını öyle bir kabul etti ki, melekler bile hayrete düştü. Bu sadece bir şehadet hikayesi değil, bu ölüme meydan okuyan bir imanın, kefenini yırtıp hayata dönen bir sahabenin hikayesi. Hazır mısınız? Bugün mantığınızı bir kenara bırakın. Sadece kalbinizle dinleyin. Çünkü birazdan duyacaklarınız bir efsane değil, Medine sokaklarında yaşanmış, şahitleri olan gerçek bir mucize. Allah dilerse olmazlar olur sözünün kanıtı olan dirilen şehit Nevfel'in hikayesi başlıyor. Hendek Savaşı öncesiydi. Müminler zor durumdaydı. Nevfel bin Haris, o yiğit genç, evinden çıkarken biliyordu ki bu yolun dönüşü şehadetti. Ama kalbinde bir düğüm vardı. Arkasında bıraktığı ailesi, çocukları. Ellerini kaldırdı ve Rabbi ile şöyle konuştu. Allah'ım, beni bu savaşta şehit eyle ama beni aileme, yetimlerime karşı mahcup etme. O hem gitmek istiyordu hem de geride kalanların perişan olmasından korkuyordu. Öyle bir teslimiyet ki canını verirken bile sevdiklerini Allah'a emanet ediyordu. Ve savaş başladı. Toz dumana karıştı. Nevfel aslanlar gibi ileri atıldı. Kılıcını savururken tek bir hedefi vardı. Allah'ın rızası. Düşman saflarını yararken beklediği an geldi. Keskin bir darbe. Ve Nevfel Medine'nin kızgın kumlarına düştü. Kanı toprağa karışırken yüzünde acı değil, bir tebessüm vardı. Ruhunu Rabbine teslim etti. Savaş bittiğinde herkes onun şehit olduğunu biliyordu. O artık ölüydü. Dünya gözüyle hikaye burada bitmeliydi, değil mi? Savaş meydanı sessizliğe büründü. Sahabeler şehitleri birer birer topluyordu. Sıra Nevfel'e geldiğinde yürekler dağlandı. Allah Resulü onun başında durdu.
Onun o mübarek gözlerinden yaşlar süzüldü. Sevdikleri, ailesi, çocukları onu bekliyordu. Sahabeler onu kefenlediler. Artık defin işlemi için hazırlıklar yapılıyordu. Herkes kabullendi. Nevfel gitmişti. Tam o sırada akılların durduğu o an yaşandı. Kefenin altından bir ses duyuldu. Önce fısıltı gibi, sonra netleşen bir ses. Sahabeler donup kaldı. Sübhanallah nidaları yükseldi. Üzeri örtülü olan o beden kımıldadı. Nevfel üzerindeki örtüyü sıyırdı ve doğruldu. Gözlerini açtı. Sanki derin bir uykudan uyanmış gibiydi. Kanlar içindeydi ama yaşıyordu. Allah o samimi duayı kabul etmiş, şehit olan kuluna dön emrini vermişti. Bu bir rüya değildi. Nevfel evine döndü, çocuklarını kucakladı, borçlarını ödedi ve bir süre daha yaşadı. Allah onun beni aileme mahcup etme duasını, doğa kanunlarını değiştirerek kabul etmişti. Şehit olmuştu, cennetin kokusunu almıştı ama Rabbi onu geri göndermişti. Gösterdi ki, canı veren de O'dur, alan da O'dur, tekrar iade edecek olan da O'dur. Ey kardeşim, şu kıssaya bak ve imanını tazele. Sen hangi derdinin imkansız olduğunu düşünüyorsun? Hangi hastalığın iyileşmez, hangi borcun ödenmez, hangi acın geçmez sanıyorsun? Ölmüş bir bedene can veren Allah, senin ölmüş umutlarına can veremez mi sanıyorsun? Nevfel'in Rabbi senin de Rabbin değil mi? Onun hazinesinde imkansız diye bir kelime yoktur. Gel, bugün Nevfel'in o sarsılmaz imanıyla dua edelim. Allah'ım, bize imkansız görünenleri kudretinle mümkün kıl. Ölmüş kalplerimizi dirilt, umutlarımızı yeşert. Bizi sevdiklerimize, bizi sana karşı mahcup etme. Bu mucizeye şahitlik edenler yoruma Sübhanallah yazsın. Allah'ın kudreti karşısında eğilelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.